Yeter. Çünkü seni hala deliler gibi seviyorum İdil. Çok uğraştım seni unutmak için. Seni kalbimden, aklımdan, aldığım her nefesten silmek için. Ama yapamadım, beceremedim. Çünkü bir yanım senden nefret ederken diğer yanımda bir polis olarak aynı şeyi yapardın Ali diyor. Ama sen benim canımı çok yaktın. Seni seviyor olmaktan korkuyorum artık İdil. Anlamıyor musun beni? Sana seni sevdiğimi söylersem tekrar silahını kafama yaslayacaksın. Tekrar kalbimi yalanlarınla delik deşik edeceksin. Tekrar beni soğuk hapishane köşelerinde sensiz, gözlerinsiz, aşksız, sevgisiz bırakacaksın.
Bir daha seni hiç bırakmayacağım. Söz veriyorum.